Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, eğer teyzenizi seviyorsanız, ona destek çıkalım diyorsanız, küçük de olsa videolarını dinleyelim, seyredelim, bir fayda görelim diyorsanız kanalına abone olun. Abonenin yanında zil resmi var. Ona da bastığınız zaman anında videolardan haberdar olacaksınız. Şöyle bir basın, tık zaten video gel attığımda geri geliyor size. Hanımlar, bugün teyzeniz yuvarlak bir model yaptı. Güzel mi? Ben beğenmedim. O kadar çok güzel değil. Kolay mı? Çok kolay. E teyze niye yaptın desen, ben bunu hani çey, değişiklik olsun. Bir de çeyizlere hediye veriliyor ya. Bir de öyle olsun, kolay olsun dedim. Hep düz olmasın. Hep bu da bir böyle bir şey olsun. Ha, hoşuna gitti mi? Vallahi gitmedi. Ne yalan söyleyeyim size, mi yalan söyleyeyim? Ama çok kolay bir model. Kullanışlı hiç değil. Hiç kullanışlı değil. Bakın şuradan başladı teyzeniz. altı zincir çekti. sekiz tane fıstık yaptı. Bakın iki, dört, altı, sekiz. sekiz fıstık yaptı. Hemen aralarına iki zincir. Tabi yaptığım zaman iki zincir çekiyorsunuz. Sonra çiftli fıstık. iki tane trabzon, çiftli fıstık, iki trabzon böyle bölüştüreceğiz. Hemen teyze lafı uzatmasın. Şöyle koyalım. Çünkü çok fazla güzel değil ki göstereyim. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Uğur meleğimin hediyesi. Allah birini bin etsin. Hemen ipimi alayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekip şuradan yuvamızı yapıp bir zincir, şöyle ipimizi çekerek yuvamızın içine sekiz tane fıstık, iki zincir, aynı yere sekiz tane fıstık siz de yapın, teyzeniz de yapsın, tekrar sizlerle beraber. sekiz tane fıstık yaptım. Bakın iki, dört, altı, sekiz. Hemen şuradan şu ucundan bağlantısını yaptık. Şuraya geçit, geçit, geçitimizi yaptık. Bakın bir, iki, üç. Geri aynı yere ikili trabzon oldu. Bakın bir, iki. Öbür yuvamıza çiftli fıstık.
Arasında iki zincir aynı yere kapattık. İki zincir öbür yuvamıza. Bakın şöyle. Gene ikili trabzan. İki zincir arası gene aynı yere. Şöyle. Bunu tamamlayalım tekrar sizlerle. Şimdi tamamladık. Şuradan bakın. Bağlantısını yaptık. Bir zincir yuvamızın içine ikili fıstık. Aynı yere bir, iki, üç. Bakın. Öbür yuvamıza hepsine ikili fıstık yapacaksınız. Her yuvaya. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya. Öbür yuvamıza, yani bir buraya bir buraya böyle devam edeceksiniz. Şöyle teyzeniz tamamladı. Şuraya bir bağlantısını yapalım. Bir de geçitini yapalım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane oluyor. Hani bürüştüğü zaman sakın korkmayın. Geri düzeliyor. Geri buradan devam ediyorsunuz. Kapattık. iki zincir aynı yere kapattık. bir, iki, üç. üç tane zincir şu ortaya. Bakın şöyle. Gene üç tane zincir öbür yuvamıza devam ediyorsunuz. Bu sırada böyle gidiyor. Geri şuraya. bir, iki, üç. Bakın. Şu ortasına üç tane, geri öbür yuvanıza. Şöyle devam edeceksiniz. Şöyle son şeyimize geldik. Geri üç zincirimi çekip bağlantısını yaptık. Buraya geri geçişimizi yaptık şöyle. Geri buradan devam ediyorsunuz. Aynen. Çiftli fıstık. Bir de buraya Bakın. Şimdi bir, iki, üç tığımızın üstüne attık. Tam şöyle göstereyim. Şu ortaya bakın, şuraya direğimizi yapıyoruz. üç kereyle çekiyoruz. Direğimizi yap yapıyoruz. Yaptıktan sonra geri üç tane zincir, geri devam ediyoruz. Bir tane daha göstersin teyzeniz. iki zincir. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorsunuz. Bakın şuraya direğinizi üç kereyle çekiyorsunuz. üç tane zincir devam ediyorsunuz. Şöyle. Şöyle geri orayı tamamladı teyzeniz. bir, iki, üç. Şuraya bağlantısını yapıyoruz. Geri buraya geçitimizi. Geri aynen çiftli fıstık. Bir tane daha göstersin teyzeniz yeter. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. İki zincir aynı yere. bir, iki, üç. Bakın şu direğimizin üstüne şuraya bir tane yaptınız ya. İki zincir çekiyorsunuz aynı yere. Bir tane yuva yapacaksınız. Direklerinizin üstüne öyle devam edeceksiniz. Şöyle devam ediyorsunuz. Her direğinizin üstüne çiftli şey yapacaksınız. Şunu teyzeniz bir bıraksın. Ben bu modeli sevmedim ya valla. Bakın altı zincir bir yuva yapıyorsunuz. sekiz tane fıstık yapıyorsunuz. iki, dört, altı, sekiz. sekiz fıstıktan sonra her yuvanın içine şuraya çiftli fıstık yaptınız. Aralarına üç zincir. Şuraya çiftli trabzon yaptınız. Çiftli fıstık, çiftli trabzon derken dört bundan dört de trabzon oluyor. İkinci öbür sıramız bakın. Öbür sıramız buraya aynı çiftli fıstık yapıyorsunuz. İlk üç zincir çiftli fıstık, üç zincir, hepsi çiftli fıstık oluyor. O sırada öyle tamamlanıyor. Öbür sırada üç zincir çekip o şuraya sık iğne ile bağlantısı yapıyorsunuz. üç zincir çekip devam ediyorsunuz. Öbür sıra direğinizi yapıyorsunuz. Zaten teyzeniz gösterdi. Öbür sırada direğin üstüne yuva yapıyorsunuz. Bakın her direğin üstüne yuva yapacaksınız. Öbür sıraya geçtiğiniz zaman yuvadan sonra devam ediyorsunuz. Bakın çiftli yuvanın içine gene çiftli fıstık oluyor. Bakın aynısını devam ediyorsunuz. Bakın üç zincir çekip o tarafa, sonra gene sık iğne, gene direk, gene yuva.
Şuraya yaptığımızın aynısını bakın devam ediyoruz. Şöyle şöyle bir göstersin teyzeniz. Bakın. Şuradan başladınız ya, sık iğne yaptınız ya. Onun üstüne direk yaptınız ya, onun üstüne yuva yaptınız ya. Sonra geri çiftli fıstık yaptınız. İkinci sırasında çiftli fıstığın ikinci sırasında sık iğne, üçüncü sırada direk, dördüncü sırada yuva, ondan sonra geri devam ediyorsunuz. Büyüklüğü bu kadar yeter bence. Kendi şansıma bence kendi yeter. Geri aynı devam ediyorsunuz. Gene sık iğne, gene direk. Kenarda böyle işledim. Siz nasıl işlerseniz, vallahi ben sevmediğim için ha niye yaptın derseniz teyze işte bir değişiklik olsun. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Düzgünce göstermedim size. Çünkü modeli sevmediğim zaman elim ayağım kalkmıyor. Ha yaptım mı? Yaptım. Kendim yaptım bunu. Değişiklik olsun. Belki beğenen olur dedim. Çok kolay bir model. Kullanışlı değil. Gere gerisi size kalmış. Ama desteklerinizi bekliyorum. Sizden rica ediyorum. Azıcık da olsa yorumda yazarsanız çok memnun kalırım. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Teyzenizi de unutmayın. Hoşça kalın.